Hanımefendiler, beyefendiler. Sizleri en kalbi duygularımla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Antalya Diplomasi Forumu'nun bu ilk buluşmasında sizlerle bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Türk turizminin başkenti, Akdeniz'in incisi bu güzel şehrimize, Antalya'ya hoş geldiniz diyorum. Davetimize icabet ederek forumu teşrifleriniz için her birinize şahsım, milletim adına ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tabii tarihi, kültürel zenginlikleriyle dünyaca ünlü Antalya'mızda sizleri geleneksel Türk misafirperverliğiyle ağırlamanın bahtiyalı içindeyim. Bölgemizin ve dünyanın meselelerini konuşmak, tartışmak ve bunlara çözüm yolları üretmek için buradayız. Forum'a Antalya'nın ev sahipliği yapması elbette tesadüf değildir. Antalya tarih boyunca medeniyetlere beşiklik yapmış İnsanlık tarihine yön vermiş, kıtaların kavşak noktası Akdeniz'in en güzel şehirlerinden biridir. Tıpkı Akdeniz gibi Antalya'da farklı kültürlerin ortak yuvası, ortak yurdudur. Asırlardır her kökenden, her inançtan insanı barış içinde bir arada yaşatan Antalya'mız diplomasinin de merkezinde yer almıştır. Dışişleri Bakanımın yoğun gayretleriyle bugün ilkini icra ettiğimiz forum ile şehrimizin bu özelliğine yeni bir boyut daha kazandırmış oluyoruz. Antalya Diplomasi Forumu'nun inşallah zamanla küresel diplomasinin kalbinin attığı bir zemine dönüşeceğine inanıyorum. Buradan vereceğimiz dostluk, diyalog ve işbirliği mesajları bölgemizle birlikte tüm dünyaya dalga dalga yayılacaktır. Forum vesilesiyle ayrıca hem Antalya'nın güzelliklerini görme hem de güvenli turizm sertifikası programının uygulamalarına bizzat şahitlik etme imkanı bulacaksınız. Geçen sene başlattığımız bu program sayesinde 2020 yılında 16 milyon turisti sorunsuz sıkıntısız bir şekilde ülkemizde ağırladık. 2021 senesinde sistemin kapsamını daha da genişleterek misafirlerimizin ülkemizin her köşesinde huzuru kalple tatil yapabilmelerini mümkün kıldık. Hepinizden her zaman aileniz ve sevdiklerinizle birlikte sizi ağırlamaktan şeref duyacak Antalya'nın keyfini çıkarmanızı özellikle istiyorum. Değerli misafirler, diplomasi insanlığın toplu halde yaşamaya başladığı tarihlerden beri var olan, kullanılan, üzerinde kafa yorulan bir alandır. Daha yakın bir tarihteki tanımıyla savaş ve barış güçleri arasındaki dengeyi oluşturan diplomasi önleyicilik vasfıyla önemini sürekli artırmıştır. İletişim teknolojileri, internet, sosyal medya ve artan küreselleşme ile birlikte diplomasinin alanı da şüphesiz genişlemiştir. Bugün diplomasi deyince sadece devlet ve hükümet yetkilileri arasında kapalı kapılar ardında yapılan görüşmelerden bahsetmiyoruz. Bu kavramla aynı zamanda kamu diplomasisinden kültür diplomasisine, turizm diplomasisinden ticaret diplomasisine kadar çok geniş bir yelpazede yürütülen çalışmaları da kastediyoruz. Politika aktörleri kadar diplomasinin icra edildiği platformlarda değişiyor, çeşitleniyor. Artık siyasetçiler ve diplomatlarla birlikte Sivil toplum kuruluşları, iş dünyası, medya ve üniversiteler arasındaki temaslar da dış politikayı şekillendiriyor. Giderek daha fazla gündeme gelen dijital diplomasi de yine bu dönemin kazanımlarından biridir. Diplomasinin alanının bu kadar genişlemesi gerilimlerin azaltılmasında insanlığa şüphesiz Büyük fırsatlar sunuyor. Sıcak çatışmaların yıllarca devam ettiği günümüzde diplomasi sanatının önümüze açtığı yeni kulvarlara olan ihtiyacımız da artıyor. Dönem sorunların suhuletle çözümünde diplomasiyi, diplomasinin inceliklerini dışlama değil daha fazla devreye alma dönemidir. Hep söylediğimiz gibi sıkılı yumruklarla musafa olmaz. İşte bu sıkılı yumrukları gevşetecek en etkili yol hala diplomasidir. <laughs> Dünyadaki değişimi doğru okuyan, gelecek nesilleri için çözümler üreten, Maziden süzülük gelen birikimi yeniden yoğurarak istikbale taşıyan vizyoner bir diplomasi pratiğini hakim kılmamız gerekiyor. Karşı karşıya olduğumuz tehditlerin büyüklüğü, uluslararası planda dayanışmayı ve işbirliğini zaruri kılıyor. Küresel koronavirüs salgınında bu ihtiyacı hepimiz bir kez daha hissettik. Uluslararası toplum, elindeki tüm araçlara rağmen salgının yıkıcı etkilerini yönetmede maalesef iyi bir imtihan veremedi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarihin en büyük sağlık krizini ancak 100 gün sonra gündemine alabildi. Tropik adalardan Sibirya'ya kadar dünyanın en ücra yerlerini dahi etkileyen salgın karşısında işbirliği yerini korumacı ve rekabetçi politikalara bıraktı. Milyarlarca insanın yükü sadece dayanışmayla hafifleyecekken Afrikalı kardeşlerimiz, Asyalı, Latin Amerikalı dostlarımız kaderlerine terk edildi. Salgının dünya ölçeğinde adaletsizlikleri keskinleştirdiğini, zenginle fakir arasındaki uçurumu daha da derinleştirdiğini görüyoruz. Birçok ülkede toplumsal huzursuzlukların yükseltmesi, düzensiz göç yollarının tekrar hareketlenmesi, Akdenizli ölümlerin artması bunun en çarpıcı örneklerindendir. Bu süreçte Türkiye olarak dost kötü günde çağrılmadan gidendir inancıyla dünyanın dört bir yanındaki dostlarımızın imdadına koşmaya çalıştık. Ülkemizden talepte bulunan 158 ülke ve 12 uluslararası kuruluşa sağlık malzemesi gönderdik. Türkiye'de misafir ettiğimiz sığınmacıları vatandaşlarımızdan ayrı tutmadan sağlık hizmetlerine erişimlerini sağladık. Salgın döneminde yapılan hataların tekrar etmemesi için aşı milliyetçiliğine fırsat verilmemesi önemlidir. Aşının şantaj, baskı veya politika dikti aracı olarak kullanılması yanlıştır. Yıl sonundan önce bitirmeyi planladığımız yerli aşı çalışmalarımızı insan odaklı, evrensel bir yaklaşımla yürütüyoruz. Kullanıma hazır, hazır hale gelince, yerli aşımızı inşallah tüm insanlıkla paylaşacağız. Değerli dostlarım, Anadolu'nun manevi mimarı, büyük mutasavvıf ve gönül insanı Mevlana Hazretleri. Bugünümüze ayna tutarcasına bakınız ne diyor. Her yerden göçmek ne iyi? Her gün bir yere konmak ne güzel. Bulanmadan donmadan akmak ne hoş. Dünle beraber gitti cancağızım. Ne kadar söz varsa düne ait. Şimdi yeni şeyler söylemek lazım. Evet sadece siyasetçiler sadece diplomatlar olarak değil, akademisyenler, öğrenciler, iş adamları, sivil toplum kuruluşları olarak topyekün yeni şeyler söylememiz gereken bir dönemdeyiz. Eskinin alışkanlıklarıyla, geçmişin dar kalıplarıyla günümüzün sorunlarına çözüm bulamayacağımız açıktır. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi başta olmak üzere Küresel sistemin üzerine inşa edildiği ana yapılar mevcut halleriyle çözümün değil sorunun bir parçasıdır. İki kutuplu dünya tasavvurunun bize dayattığı bu kurumsal yapılarla 21. yüzyıldaki yolculuğumuzu devam ettiremeyiz. Türkiye olarak dünya 5'ten büyüktür. Sancağı altında yürüttüğümüz mücadelenin gayesi eskinin yüklerinden kurtularak yeniyi kucaklamaktır. Yaklaşık 8 milyar insanın kaderi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi daimi üyesi 5 ülkenin insafına bırakılamaz. 190 ülkeye bir süreliğine masada oturma hakkı veren ancak kendi kaderleriyle ilgili söz hakkı tanımayan bir sistem adalet üretemez. Adaletin bulunmadığı yerde ise çatışma, gerilim ve zulüm eksik olmaz. Yeni dönemde diplomasimizi yoğunlaştırmamız gereken alanların başında güvenlik konseyinin daha kapsayıcı bir yapıya kavuşturulması geliyor. Statüko'dan çıkar sağlayanlar elbette kendilerine asimetrik güç veren bu imkanı paylaşmak istemeyeceklerdir. Hatta reform taleplerini dile getiren ülkeleri dışlamaya, susturmaya yönelik gizli açık baskılar da olabilir. Türkiye ile ilgili son dönemde sık sık tedavüle konulan eksen tartışmaları boğazımsızlığın işaretidir. Bu art niyetli suni hakikatlerle bağdaşmayan tartışmaların bizim cesaretimizi kırmasına müsaade etmiyoruz. Hem vatandaşlarımızın, hem evlatlarımızın, hem de tüm insanlığın geleceği adına hakkı ve adaleti savunmaya devam ediyoruz, devam edeceğiz. Bunun uzun yorucu ve çetin bir süreç olduğunun şüphesiz bilincindeyiz. Sabrın acı, meyvesinin ise tatlı olduğunu gayet iyi biliyoruz. Siz dostlarımızın bu konuda bizimle aynı hissiyatı taşıdığınıza inanıyor, desteğinize güveniyoruz. Değerli misafirler, yine Hazreti Mevlana'dan ilhamla, Antalya diplomasi formunun temasını yenilikçi diplomasi, yeni dönem, yeni yaklaşımlar olarak belirledik. Dünya hızla değişirken devletler arası ilişkilere bakışımızı ve diplomasimizi de buna uyarlamak mecburiyetindeyiz. Girişimci ve insani dış politika anlayışımızın gerisinde de bu yenileşme, ve dönüşüm ihtiyacı bulunuyor. Asırlara sari tecrübe ve engin birikimi yansıtan Türk diplomasisi gücünü değişen şartlara ayak uydurma kabiliyetinden alıyor. Bugünün dünyasında etkin diplomasi olaylara geniş açıyla bakmaktan sağdaki gelişmeleri yakından takip etmekten geçiyor. Diplomatik başarı ise gelişmelere hızlı ve ön alıcı müdahalelerde bulunabildiğiniz takdirde yakalanıyor. Türkiye, 252 dış temsilciliğiyle dünyanın en geniş 5. diplomatik ağına sahip ülkesi konumundadır. Sadece genişleyen diplomatik ağımızda değil, TİKA, AFAD, YTB, Yunus Emre Enstitüsü, Türkiye Muharif Vakfı, Kızılay ve Türk Hava Yolları gibi bu kurumlarımızla da dünyanın dört bir köşesinde varlık gösteriyoruz. Nitelikli alanında yetkin diplomatlarımızla ülkemizin çıkarlarını savunurken dünyanın neresinde olursa olsun barışa, istikrara, kalkınmaya ve refaha katkı sağlamak için çaba harcıyoruz. Bu anlayışla attığımız adımların meyvelerini birçok bölgede aldık, alıyoruz. Komşumuz Suriye'de halkın iradesini yansıtacak bir siyasi çözümün bulunması için var gücümüzle çalıştık. Yaklaşık 10 yıldır 4 milyona yakın Suriyeli kardeşimizi ülkemizde misafir ediyoruz. Sınırımızın hemen ötesinde zor şartlarda hayata tutunmaya çalışan 5 milyonu aşkın mazluma da yardım elini uzatıyoruz. Suriye'de faaliyet gösteren PKK, PYD, YPG ve DAEŞ gibi terör örgütlerine karşı sahada varlık gösteren ilk ülke biz olduk. Suriye'nin yabancı terörist savaşçılar için bir eğitim ve barınma kampına dönüşmesine müsaade etmedik. DAEŞ'in Suriye'deki varlığına büyük ölçüde son vererek ülkemizle birlikte Avrupa ve dünyanın güvenliğine de katkı sağladık. Şu an itibariyle DAEŞ'in 4500 mensubunu biz etkisiz hale getirdik. Bugüne kadar 430 bin Suriyelinin güvenli ve gönüllü şekilde topraklarına dönüşünü biz temin ettik. İdlib'deki yerlerinden edilmiş kişilere de biriket ev inşası gibi projelerimizle destek veriyoruz. Onları çadırlardan kurtarıyoruz. Fedakarca ve samimiyetle yürüttüğümüz tüm çalışmalarda karşılaştığımız sıkıntıları buradaki pek çok dostumuz yakinen biliyor. Gerek terör örgütleriyle mücadelemizde gerekse Suriye'yi istikrarsızlaştırma çabalarımızda uluslararası toplumdan beklediğimiz desteği alamadık. Ülkemizde sivilleri katleden caniler siyasi sığınmacı statüsü verilerek yıllarca korundu, kollandı, himaye gördü. DAEŞ'le mücadele kılıfı altında güney sınırımız boyunca bir terör devleti kurulmaya çalışıldı. PKK'nın her yıl 10 milyonlarca avro haraç toplamasını engelleyecek birkaç göstermelik operasyon dışında hiçbir kararlı adım ne yazık ki atılmadı. Oysa terörün her türlüsüyle mücadele dünyaya demokrasi ve hukuk dersi verenler başta olmak üzere herkesin görevidir. Suriye'de barış ve istikrarın sağlanması sadece Türkiye'nin değil hepimizin sorumluluğudur. Kardeşli bir halkı benzer şekilde yıllar süren acılı bir dönemden geçti. Birleşmiş Milletlerce tanınan meşru Libya hükümetiyle dayanışmamız ülkede ateşkese, birliğe ve yeni bir başlangıca giden yolu açtı. Libya'da yaraların sarılmasına, yeniden imara, kalkınmaya yönelik desteğin bilhassa bu kritik süreçte artırılması önem arz ediyor. Çözümsüzlüğün yaşattığı sıkıntıları bugün aramızda bulunan Azerbaycan, Gürcistan ve Ukraynalı dostlarımız da tecrübe ettiler halen de ediyorlar. Bu yükü Kıbrıs meselesi bağlamında biz zaten yıllardır taşıyoruz. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Cenevre'de sunduğu egemen eşitliğe dayalı iki devletli çözüm önerisini destekliyoruz. Akdeniz'in bir barış, refah ve işbirliği alanı olmasını arzu ediyoruz. Tüm paydaşların katılacağı Doğu Akdeniz Konferansı önerimiz halen masadadır. Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarının cepheleşme yerine işbirliğine vesile olması bizlerin elindedir. Komşumuz Yunanistan'la son dönemde yakaladığımız ivmeden memnuniyet duyuyoruz. Müttefikimiz Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ile de olumlu gündem çerçevesinde işbirliğimizi güçlendirmek istiyoruz. Değerli misafirler, Türkiye 2200 yılı aşan mazisiyle dünyanın en köklü devlet geleneğine sahip ülkelerden biridir. Eski devlet geleneği demek, eski diplomasi kültürü de demektir. Coğrafi bakımdan Afro-Avrasya ülkesi olan Türkiye'nin diplomasi de bu üç kıtayı kuşatan geniş bir vizyonla yürütülmektedir. Avrupa ile ilişkilerimizi geliştirirken Latin Amerika'yı, Türk dünyasıyla işbirliğimizi güçlendirirken Balkanları asla ihmal etmiyoruz. Müslümanlarla birlikte Musevi ve Hristiyanların da kutsal mekanlarına ev sahipliği yapan Kudüs'ün asli kimliğinin korunarak tarihte olduğu gibi bir bugün de selam yurdu olması için gayret gösteriyoruz. salgınla beraber vahim bir hal alan İslam düşmanlığı, yabancı karşıtlığı ve kültürel ırkçılıkla mücadelede en ön saflarda yer alıyoruz. Yeniden Asya girişimimizle Türk diplomasisinin ufkunu genişletirken kadim bağlarımızın olduğu Afrika ile işbirliğimizi her alanda ileriye taşıyoruz. Bu çerçevede önce 2008 yılında İstanbul'da ardından 2014 yılında Malabo'da olmak üzere iki kez Türkiye Afrika Ortaklık Zirvesi düzenledik. Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığın döneminde bazılarını birkaç kez olmak üzere 28 Afrika ülkesini ziyaret ettim. Tarihinin en büyük devlet krizini yaşayan Somali'yi bundan tam 10 yıl önce 2011 yılında eşimle beraber ziyaret eden ilk dünya lideri oldu. Geçmişinde sömürgecilik utancı bulunmayan bir ülke olarak Afrika'nın zengin kültüründen, birikimden istifade etmek istiyoruz. Salgın sebebiyle ertelemek zorunda kaldığımız üçüncü Türkiye Afrika ortaklık zirvesine inşallah Eylül ayında Türkiye'de ev sahipliği yapmayı arzu ediyoruz önümüzdeki dönemde pergelin bir ayağını Türkiye'ye sabitleyip diğeriyle Afrika'dan Latin Amerika'ya Pasifik'ten Asya'ya kadar tüm coğrafyalara uzanarak işbirliğimizi her alanda daha da artırmayı ümit ediyoruz. Geniş bir katılımla gerçekleşen Antalya Diplomasi Forumu ülkemizin bu ufkunu, amacını, samimiyetini ortaya koyan en önemli girişimlerden biridir. Forumda siyasetçiler, akademisyenler, sivil toplum kuruluşlarının yanı sıra geleceğin liderleri olacak gençlerimizin de yer alması ayrıca anlamlıdır. Dışişleri Bakanı'nın başta olmak üzere forumun düzenlenmesinde emeği geçen herkese şahsım Milletim adına teşekkür ediyorum. Antalya Diplomasi Forumu'na iştirakiniz ve katkılarınız için her birinize şimdiden yine şükranlarımı sunuyor. Sizleri bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla. Dr and President Erdogan, thank you so much for your wonderful speech and opening the Antalya uh, Diplomacy Forum so beautifully today. Thank you so much. And ladies and gentlemen, this actually concludes the official opening of the Antalya Diplomacy Forum. And now we will have a fifteen minute break. And uh, we will continue in this very same hall for the two leaders' panels back to back. Indeed. So don't stray away too far. In 50 minutes, the first leaders' panels will come. I think I speak for all. This has been a very energetic, good start to the Antalya Diplomacy Forum. Keep those tweets coming. As you can see on the wall, interestingly enough, the Turkish embassy in Hanoi and the consulate in Odessa is quite active. So keep it coming. And hope to see you back here in 15 minutes. Thank you so much for a Thank wonderful. You